Bir video çekmeye karar verdik bu konu hakkında ki genelde zaten YouTube'da çok fazla ya üstü kapalı daha çok açmıyor.
Bak yine kavga <laughs> falan değil.
<laughs>
İki tanesi erkek, bir tanesi kız. Ondan sonra ağaçların arasında mı ne bir tilki görüyorlar bunlar. İşte bir kovalamacı bir şeyler falan. Orada artık bıraktım, başka bir yere gitme gereği duymadım.
Gülsüm rezil ettin bizi.
Gözler kıpkırmızı. Kafa zaten yerinde değil. Çok yorucu yani. Bir iki saat uyuyorsun ya da uyumuyorsun.
Beyin error.
Artık bir kere evden.
İstanbul'dan İzmir'e, İzmir'den Bursa'ya. Her gün bir yerdesin. Sen görürsün.
Ne oldu biliyor musun?
<clears throat>
Ay. Ay nefes kaldım. Biz geldik.
Evet, bu sefer saat 9.30 olmuş. Akşam bekledim.
Bu sefer ben bekledim. Aradım, açmadı.
Bak yine kavga <laughs> edeceğiz falan diye. Çayım soğudu senin yüzünden. Ve evimiz gibi.
Şey derler ya, biraz da akşam gezelim.
Şu an <laughs> şöyle, biz okuldan sonra Gülsüm'le işte bir konuştuk vesaire falan filan. Dedik ki ya dedik hani yüksek lisans yapmak istiyoruz aslında, öyle söyleyeyim. Okulları araştıralım dedik, üniversitelere, işte kimler ne istiyor falan diye. YouTube'da videoları izleyelim dedik. İlla ki böyle paylaşan vardır işte yüksek lisansa bu üniversiteyi düşünüyorsanız işte şu aşamalardan geçmelisiniz, şöyle olmalı falan diye. Baktık ama çok bir bilgi edinemedik.
Sonra
Sonrasında dedik ki ya dedik tam tersi yüksek lisans değil de işte üniversitelere girmek için bizim gibi YouTube'da araştırma yapanlar var mıdır acaba diye.
yani yardımcı olmak için bir video çekmeye karar verdik bu konu hakkında ki genelde zaten YouTube'da çok fazla üstü kapalı daha çok bilgi sahibi olunuyor ve ya biz de mesela yüksek lisansa başvuru yaparken bir sayfadan başka sayfaya hani bir yerde istemiyor, bir yerde istiyor falan diyor ve insanın kafası daha çok karışıyor. O yüzden bu sorulara cevap vermek için biz geldik <laughs> diyoruz.
O yüzden dedik ki bir yardımcı olalım biz de böyle merak edenler varsa.
Evet.
Yani kısacası üniversiteye, güzel sanatlara ya da çizgi filme diyelim daha doğrusu, çizgi filme girebilmek için DGS yoluyla nasıl gireriz, yetenek sınavıyla nasıl gireriz? Bu iki yönde yolu da size biraz anlatalım, bahsedelim. Bu çay kahve <laughs> sohbet kısmında saatinde bunu yapalım.
Evet.
O zaman başlayalım. Bu DGS nedir ve neden DGS ile geçtin?
Başlayayım. <laughs> Benim 6 senelik okumama <laughs> sebep veren. Şimdi DGS 2 yıllık okuyup yatay geçiş değil, dikey geçiş.
Dikey geç.
<laughs> Beyin error. Dikey geçiş yöntemiyle 4 yılda tamamlamak. Tabii ki de şöyle bir dezavantajı oluyor. Okulunuzun gösterdiği dersler gitmek istediğiniz okulla birebir hani tutmadığı sürece siz normalde 2 yıllık okuyorsunuz ya 3 ve 4'ü okumanız gerekiyor. Ama uyuşmadığı zaman maalesef ki tekrardan yani 2'den ya da 1'den başlayabiliyorsunuz ki ben 1'den başladım. Yani eksiklerimi falan kapatayım diye. Birincisi 2 yıllık bilgisayar destekli ve animasyon tasarım okudum. Oradan dikey geçiş yapıp çizgi film ve animasyon bölümüne geçtim. Benim zamanımda 2 tane okulda vardı. Bir Anadolu Üniversitesi, bir de Kütahya Dumlupınar Üniversitesi vardı. Şu an şu avantajınız var sizin, birçok okulda var. Mesela İzmir'de şu an açıldı. Selçuk Üniversitesi'nde var. Burdur'da açılmış. Hani bugün hatta baktım. Orada da var. Yani daha çok avantajınız var sizin için. DGS'nin de puanları olduğu için genel puanlarda baktığım kadarıyla 233 ya da 235 diyeyim, 280, hani 300'e kadar diyeyim hadi yuvarlarsak. O civarlarda bir puan sözelden alıyor. Kontenjan sayısı genelde az. Bizim okul Kütahya şeyi alıyor sanırım şu an 200 ya taban puan 243'tü. Bugün baktığımda 2004, 2014, ay 14 ne? 2024 için söylüyorum bunu. Bir de şey düşünmeyin. Belli puanlar istiyorlar ama mesela onun altında geldiği zaman ay işte çıkmaz, tercih yapmayayım falan demeyin. Çünkü ek kontenjanlardan da çok gelen oluyor. Mesela bizim zamanımızda Eda da tanıyor kendilerini. Mesela ek kontenjanlardan da gelen çok kişi var. Ben ilk tercihimi Anadolu yapmıştım. İki, hani Kütahya yaptım. Zaten başka okul yok diye yapmamıştım. Anadolu çıkmadı. Kütahya çıktı. Kütahya'ya gittim, kaydımı yaptım. Ama asillerde olanlar herhalde çoğu kaydını yapmamışlardı. Çünkü yedeklerde de gelip kayıt yapanlar vardı yani. Aynı yıl okuduk. Dediğim gibi dezavantajı sadece şu oldu. Derslerin birebir ortak dersler çok bulunmadığı için birinci sınıftan başladım. Ay nefes kaldım. Keseceğim buraları.
Diyafram nefesi al.
<laughs> 2 yıllıkta daha çok program üzerine eğitim veriliyor. O da şöyle işte After'dır, Maya, 3D, hani bu tarz eğitimler veriliyor. Ben mesela After'ı falan orada başlangıç seviyesinde öğrendim. Sonra kendimi ilerlettim falan. Hani genel olarak programları ben orada öğrendim. Ha, fakültenin de şu artısı var tabii ki de. Daha geniş kapsamlı. Hani hangi yöne yönelmek istersen hepsini görüyorsun. Ona göre yolunu çizebilirsin yani. Ama dediğim gibi birazcık 2 yıllıkta daha çok program ağırlıklı. Çünkü bilgisayar destekli olduğu için bilgisayar konuları da daha çok ağırlıklı. Hani web tasarım, algoritma falan da görüyorsunuz. Hani yeteneğe girdiniz mesela, olmadı mı? Hani şey düşünmeyin. Ben ne yapacağım falan demeyin. Hani 2 yıllık yapıp oradan DGS yapıp 4 yılda tamamlayabilirsiniz. Dediğim gibi Ortak derslerin şeyine çok bakın. Kaç tane ortak ders var? Çünkü hani gerçekten gidip de bir seneniz, 2 seneniz boşa gitmesin. Niye 2 yıl okumak varken 4 yıl okuyorsunuz? O yüzden bunlara dikkat ederseniz iyi olur. Zor mu DGS? Ona gelirsem de şöyle diyebilirim. Çalışırsanız zor değil. <laughs> Yani çünkü Türkçe ve matematik. Genelde ben sınava girmeden önce şöyle bir şey vardı. DGS aşırı zor. İşte nasıl desem paragraf uzun. Evet uzun, gerçekten uzun. Ama bence zor değildi. Hani gerçekten zor olduğunu düşünmüyorum. Hani çalışırsanız yaparsınız. Çalışmazsanız da şöyle bir şey hani söyleyeyim. Bol bol bence ne kadar kitap okuyun. Ya kitap derken hani okuma yaparsanız, okumanızı hızlandırırsınız. Sizin artınız olur çünkü gerçekten süre yetmiyor genel olarak. Ha şöyle bir şey var. Matematikten çok da çözmenize gerek yok ama kesinlikle çözün. Çözmezseniz puanınız sayılmaz, yani açıklanmaz, haberiniz olsun. 2 tane de olsa, 3 tane de olsa yapın, yoksa puanınız hesaplanmıyor. Sözelden alıyor dediğim gibi. Sözelden ne kadar çok yaparsanız o sizin artınıza. DGS böyle.
Teşekkür ederiz. Bu bilgileriniz için. Umarım işe yarar bu bilgiler. <laughs> Bana gelecek olursak çok farklı. Gerçekten ikisi arasında çok fark var. Çünkü benim 2 yıllık işte başka üniversitede okuma gibi vesaire şeyim olmadı. Direkt üniversite sınavına hazırlandım. Üniversite sınavıyla direkt 4 yıllık üniversitemi okudum ve mezun oldum. Buydu. Peki bu serüven nasıl gerçekleşti? Tabii 4 yıl geçti. Bu 4 yıl içinde şu an günümüzde hala sistem aynı mıdır bilmiyorum ama ortalama herhalde gene aynıdır diye düşünerek anlatayım. Bizde de hala devam ediyorsa AYT, TYT sınavları var 2 tane. Benim sadece TYT sınavına girmem yeterli oluyor. Çünkü bizden sonra yetenek sınavı başlıyor. O yüzden de TYT şöyle ki kaç puan almam gerekir? TYT'den almanız gereken puanı her üniversite kendisi belirliyor. Atıyorum işte A üniversitesi diyor ki bana 180 puan barajla gelsen ben seni yetenek sınavına sokarım. B üniversitesi diyor ki bana 150 ile de gelsen ben seni alırım. Sonuçta yetenek sınavıyla da yolun devam ediyor. O yüzden ilk aşamamız bu şekilde gerçekleşiyor. Bir puanınızı alıyorsunuz. Aldık diyelim 150 puan barajdan. İşte Dumlupınar Üniversitesi 150 puan istiyorum dedi. Bunu koyduk cebimize. Gittik bilgisayar üzerinden ön kaydımızı yaptık, başvurularımızı. Ondan sonra kabul olduktan sonra yetenek sınavı tarihleri açıklanıyor. Üniversitelerin hepsi de birbirinden farklı tarihler. Hatta şöyle kötü bir yanı oluyor. Atıyorum işte Dumlupınar Üniversitesi ile Uludağ Üniversitesi aynı tarihte sınav yapıyor.
Eyvah diyorsun, hangisine gitsem?
Aslında bunu var ya ama bunu aslında okullar ayarlamaları gerekiyor ya.
Yani
Bunu böyle yapmamaları gerekiyor.
biraz da bunu bilerek bence yaptıklarını <laughs> düşünüyorum.
Evet, azaltmak mantıkken ama şöyle düşün hani sonuçta yani bir üniversite hani yani bence bunu yapmamalı. Aksine birbirlerine göre tarih ayarlamaları daha mantıklı olur. Sonuçta bir öğrenci kazanacaksın yani.
Ama işte üniversite, yani öğrencinin kararı tamamen burada şekillendiriyor her şeyi. Tek bir üniversiteye birkaç bölüme girebiliyorsunuz. Aşırı yorucu bir serüven diyebilirim. Çünkü çıktınız artık bir kere evden. O gün işte atıyorum bugün Ankara'da sınav var. Diğer gün İstanbul'da var. T'ye gidiyorsunuz Ankara'dan çıkıp hadi İstanbul'a. İstanbul'dan daha çıkar çıkmaz işte İzmir'de sınav var diyorsun. İstanbul'dan İzmir'e, İzmir'den Bursa'ya. Her gün bir yerdesiniz. O yüzden bayağı yorucu. Onun haricinde şöyle bir durum oluyor. Şöyle bir yoldan gidelim. Dumlupınar'a geldik diyelim. Yetenek sınavına girdik. Diyor ki sana, benim yetenek sınavım iki aşamalı olacak. Bir canlı model vereceğim. İşte yarım saat süre veriyorum ve canlı modeli bana çiz diyor. Bir de diyor imgesel vereceğim. Onun için de sana bir yarım saat veriyorum. İmgeselin konusunu da kendileri belirliyor. İşte neydi benim konum? Yanlış hatırlamıyorsam bir kamp var. Kampta işte üç tane mi ne figür vardı. İşte iki tanesi erkek, bir tanesi kız. Ondan sonra ağaçların arasında mı ne bir tilki görüyorlar bunlar. İşte bir kovalamacı bir şeyler falan. Yani işte böyle bir sahneyi canlandıracaksın diyor sana. Ve bunu canlandırıyorsun. Bu yüzden de iki aşamalı gerçekleşmiş oluyor. Evet.
Bir yandan da sorular soruyorum ki hani olur da benim gibi hani aynı şeyleri merak edenlere cevap olsun diye. Peki bunun süresi ne kadar oluyor bu sınavlar mesela?
Bu sınavların süresi şöyle söyleyeyim. Klasik hani üniversite yani atıyorum zaten belli bir sınav dönemi olur ya. AYT'nin, TYT'nin belli sabit sınav tarihleri vardır. Bunları da işte bir sınav dönemi gibi düşünebiliriz. Yani 2 ay da sürebilir, bir ay da sürebilir.
Yok.
Tamamen aslında
Sınav süresi, çizim süresini soruyorum.
ha, işte onu dediğim, daha demin de söylediğim gibi atıyorum canlı model için yarım saat veriyorum diyor. İmgesel için de yarım saat veriyorum diyor.
Hmm.
Ama başka üniversiteye gidersin der ki ben canlı model için 20 dakika veriyorum. Yani tamamen hepsi birbirinden farklı. Hatta şöyle bir durum da var. Herkes hazırlıklı gitmeye çalışıyor sınav alanına ama baktığınızda hazırlıktan kastım malzeme hazırlığı. Ama bazı üniversiteler kendileri işte kağıdını kalemini veriyor. Diyor ki sadece işte kendin gel yeter. Çünkü kendilerinin belirlediği bir kağıt var. Ne bileyim bir şey var yani onu kullanmanı istiyor.
Yani siz yine de hazırlıklı gidin.
Ya da tam tersi Başka üniversitede diyor ki ben sana herhangi bir şey vermeyeceğim.
<laughs>
Sadece diyor konunu vereceğim imgeselini. Sen bütün malzemelerini al, hazırlıklı gel diyor. O yüzden bu da tamamen farklı. Dediğim gibi biraz yorucu, yıpratıcı bir dönem oluyor ama sonuç olarak bir yere yerleştiğinizde de mutlu oluyorsunuz. Konya sınavını yaparken Kütahya'yı kazandığımı öğrendim. Sonra zaten ben orada artık bıraktım, başka bir yere gitme gereği duymadım.
Ama <laughs>
Aynen. Yoksa ben Konya'dan sonra Marmara Üniversitesi'ne geçecektim daha. Devam ediyor böyle. Oo, daha neler. Ha, şöyle bir sıkıntı var ama. Atıyorum işte Marmara'ya gittiniz. Seçilmişsiniz, listedesiniz ve diyor ki işte yarın diyor gel yüz yüze kaydını yap diyor.
Tamam.
Ama yarın dediği günde başka bir üniversitede başka bir sınav var ve ona da girmek istiyorsunuz. Mesela Mimar Sinan. Yani şimdi diyorsun ki Marmara'ya gidip kaydımı mı gerçekleştirsem, Mimar Sinan'ın sınavına gidip Marmara'daki kaydımı mı kaybetsem? Yani aslında hem bir stratejik bir durum, yani çok bilmiyorum, enteresan bir durum oluyor.
Ama araya giriyorum yine. Mesela DGS'de şey oluyor ilkten. Kazandığın ilan ediliyor ya hani. İlan edildikten sonra ön kayıt hani internetten ön kayıt diye bir şey var mesela. Hani ondan sonra belli bir süre veriyordu. Mesela benimki 9 Kasım'la 13 Kasım yok 9 Eylül'le 13 Eylül olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. O süre zarflarında yüz yüze gelip bizzat kayıt yapman gerekiyor. Hani mesela DGS'lerde böyle hani bir gün değil de hani direkt ön kayıt yapıyorsun e-kayıt gibi. Ondan sonra da gidip belli bir süre verdikten sonra yüz yüze gidip kayıt yapıyorsun. Yeteneklerde böyle değil mi?
Şöyle, bunu bu şekilde hatırlamamdaki sebep zaten biz bir ön kayıt yapıp da sınava girdiğimiz için, başvuruda bulunup girdiğimiz için kazandığından dolayı zaten listedesin.
<clears throat> Ha, sizi ilkten alıyorlar o zaman.
Gelip kaydını yap diyor sana adam.
Ama bir gün verdiğinde
Kadın yani kimse onlar. Kimsiniz siz falan. O yüzden biraz sıkıntı olabiliyor. Ama zaten öyle bir ilerleyiş içinde oluyorsunuz ki ister istemez bir karar vermiş oluyorsunuz. Ya artık gerçekten de yorulup pes etme aşamasına geliyorsunuz. Yeter artık, ben burayı kazanmışım, daha fazla bir yere gitmek istemiyorum. Çünkü gerçekten çok yorucu, öyle böyle değil. Ben şunu hatırlıyorum. Ankara'dan Bursa'ya geldim. Bursa'da yaşıyorum biliyorsunuz. Ankara'dan Bursa'ya geldim. Akşam saati. Hazırlandım. Her şeyimi üstümü giyindim, başımı yaptım vesaire falan. Sabahın en erken saatinde yola çıktım. Bir sonraki şehre gidip sınava girdim. Yani gözler kıpkırmızı, kafa zaten yerinde değil. Çok yorucu yani, bir iki saat uyuyorsun ya da uyumuyorsun. Bayağı sıkıntı olmuştu. O yüzden koştur koştur.
yine aklıma bir soru geldi. <laughs> Peki. Şimdi sen dedin ya zaten sınava girmeden önce kayıt yapmamız gerekiyor diye. Hani
Başvuru aslında, kayıt dedim ama yanlış söyledim biraz telaffuz olarak. Başvuru.
Ha, her okula o zaman gireceğin sınavlara başvuru yapıp öyle giriyorsun.
Ön başvuru tarihleri oluyor. Onu kaçırırsan zaten giremiyorsun yetenek sınavına.
Hmm.
O yüzden dediğim gibi yayınlıyor sana, açıyor sistemde.
Başka şey.
Diyor ki 180 baraj puanını aldın mı? Aldıysan ben başvurumu açtım. Gel başvur diyor. Gidiyorsun, puanın yetiyorsa başvuruyorsun. Yetmiyorsa zaten başka yerlere bakıyorsun.
Ya bir de şöyle bir alt yazı geçelim derken şu şekilde yani. Zaten genelde güzel sanatlarda çok ÖSYM'nin sınavların puanları çok yüksek olmuyor. Daha çok yeteneğe bakıyorlar.
Aynen.
Çünkü şey mantığı var biraz hani yetenek daha ön planda olduğu için bu bölümlerde onlara bakıyorlar. Sonuçlar açıklandıktan sonra bir hafta sonra ilan ediliyor zaten yetenek sınavları genelde hani ne isteniliyor, hani ne yapmak gerekiyor tarzında. O tarz duyurular hani kendi sayfalarında, her okulun kendi sayfasında bulunuyor.
Evet, dediğin gibi bütün her şey, ne istedikleri, nasıl oldukları vesaire hepsi başvuru, yani daha doğrusu sistemlerinde yer alıyor.
Aynen yazıyor.
En önemli şey burada takip etmek. Kaçırdığınız an fırsatınız maalesef gidiyor.
Evet.
Çünkü gerçekten çok hızlı bir geçiş oluyor yani. Bir an takip etmeniz gerekiyor, bir taraftan başvuruları yapmanız gerekiyor. Başvurulardan sonra sınav tarihlerini takip edeceksiniz. Sınav tarihlerini zaten takip etmezseniz vay halinize, gitti bitti her şey.
Yine atladığımız, aklınıza gelmeyen bir şey varsa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Hemen anında size dönüş yaparız. Hatta bizim ortak Instagram hesabımız da var. Oradan gidip de yazabilirsiniz. DM'lere bakıyoruz, cevap veriyoruz.
Özel olarak yazmak isteyen olur, bir şey olur. İşte DİP'de ben sınava girdim, işte şu an hani kazandım ama nasıl olacak, neler yapmam gerekir, bana biraz bilgi verir misiniz? Bu tarz sorular olursa buna da yardımcı oluruz. Ya da tam tersi sıfırdan ben yetenek sınavına girmek istiyorum ama ne yapmam gerekiyor? Belki tam burada anlatamamış da olabiliriz. Yani insanız, hata yaparız, eksik söyleriz, bir şey olur. Özelden tekrar yazarsanız yardımcı oluruz. Çünkü biz istiyoruz ki yardımcı olalım, İnsanlar güzel yerlere gelsin.
O zaman
Çünkü biz de bunları başkalarından bekliyoruz. Ama tabii öyle kişiler karşımıza çıkmadı. <laughs> Çıkmadığı için bari biz başkalarının karşısına çıkalım. Siz de böyle bir abone olup eğer düşünürseniz şuralardan şuralardan iki taraftan bir yerden abone olursanız eğer mutlu oluruz. Beğenip bir de yorum yazarsanız falan aşırı mutlu oluruz.
<laughs>
<laughs> Bir mutluluk yani mutlu olacağız. Evet.
akşam vakti olduğu için de size iyi geceler diyoruz.
Herkese iyi akşamlar, iyi geceler.
İyi geceler. Sizi öpüyorum.
Siz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Açayım bitti.
Aa, ben de içtim.
Sen görürsün.
Ne oldu biliyor musun? Ödüm öyle neyse. Şey.
Dur şunu kapatalım. Unuttuk.
<laughs> Ay dur.
Kapamadık. Bye bye.
İlk defa tam zamanında kapattım.
Allah. Allah. <clears throat>
Bye. Nereden kapadım?
Gülsüm rezil ettin bizi.